Var hocam.
Fatih'in şimdi fütuhatı vesairesi büyük bir asker, çok büyük bir asker, büyük bir maraşal.
Evet. Bir de entelektüel şahsiyeti var.
Fakat şimdi şöyle bazı şeyler vardır.
Onu da konuşalım.
İşte Avrupalılar bir Hristiyan oldu diye bir dedikodu çıkartmışlar. Böyle bir şey yoktur. Annesi bir kere Hristiyan diye söylerler. O Mara Hatun değildir annesi. Hüma Hatun isimli. Muhtemelen Hristiyanlıktan Müslüman olan ve Fatih'in şehzadeliğinde vefat etmiş birisidir. Papa'nın bir mektubu vardır. Sonra cevap da gelmiştir. Bu doğru değildir. Tabii Fatih döneminde Osmanlı İmparatorluğu artık bir bölgesel güç haline geliyor. En önemli şeylerden birisi Türk aristokrasisini artan kapı kullarıyla dengeleyip merkezi otoriteyi kuruyor. Yani artık Fetret devrindeki uç beyleri eski güçleri yok. Fatih artık bir imparator, bir padişah, büyük bir hükümdar olup sözü dinlenen kişi geliyor. Devletin edebiyatı, bürokrasisi, hukuku sistemi hep bu dönemde klasik haline almıştır. Kanunnameyi derletmiştir. Bu kanunname de sahte diye söylenir ama doğru değildir. Bu kanunname de gerçektir. Osmanlı Karadeniz'de ciddi bir üstünlük kurmuştur. İstanbul'u büyütmüştür. Tabii dediğimiz gibi aynı zamanda çok ufku açık bir padişah. Kendi Hristiyanlarla huzurlarında tartışıyor. Mesela 3'e 4'ü verebilir miyiz arkadaşlar? Patrik'le mesela Hristiyanlığı tartışmış. Sonra bunu yazdırtmış. Böyle şeyler, evet, burada Genetius da Hristiyanlık tartışması yapıyor.
Bu kadar fetih yapan bir padişahın arka planda bu kadar entelektüel olması hakikaten çok dikkat çekici.
Tabii meraklı. Avrupa tarihlerini okuyor, okutuyor vesaire yapıyor. Birçok yabancı ona kitaplarını ithaf ediyor. Latince ve Yunanca yazıyorlar. Ve Topkapı Sarayı bu açıdan çok zengindir. Çünkü meraklı. Yalnızca sadece Batı'ya meraklı değil. Mesela Gazali ile İbn Rüşd arasında tehavüt tartışması var biliyorsun. Felsefenin tutarsızlığı, tutarsızlığın tutar.
Evet. Tutarsızlıklar üzerine.
Gazali bir kitap yazar. Tehavütül Felasife diye. Filozofların tutarsızlığı diye. Onun üzerine Gazali de tehavütü tehavütü yazar.
Evet, tutarsızlığın tutarsızlığı.
Tutarsızlığın tutarsızlığı. Bunu kendi döneminde canlandırıyor. Hocazade ile bir diğer alime diyor ki şeyi tartışın. Gazali İbn Rüşd'ü. Birisi Gazali, birisi İbn Rüşd'ü tutuyor ve üçüncü bir tehavüt furyası ortaya çıkıyor. Yani böyle meraklı. Mesela huzurunda İtalyanlar, danışmanlar var, onlarla tartışıyor. İtalya'nın geleceğini tartışıyorlar. Diyorlar ki onlar mesela, İtalya o dönemde kağıt üzerinde 20 tane devasa güç var. Bir araya gelse Osmanlı'dan güçlü. İşte biz bir araya gelsek daha güçlüyüz. Diyor ki ey bu Floransalı Benotto diyor. Siz Roma'da çok güçlüydünüz, bir daha bir araya gelme ihtimaliniz yok diyor. Gerçekten de Avrupa'nın en son Milli birliğini kuran devlet kim olmuştur? İtalya olmuştur. Çünkü o her güç odağı aynı zamanda iktidarı bırakmak istemiyor. Yani dediğimiz gibi Fatih'in yaptırdığı aynı zamanda resimler de İtalya'dan mesela Barış Anlaşması'nda o maddeyi de koyduruyor. Diyor ki bize ressam göndereceksiniz ve ressam geliyor. Mesela o dönemde birçok kitabın tercümesini yaptırıyor. Mesela Batlamyus'un coğrafyasını tercüme ettiriyor. Arapçaya tercüme ediliyor.
Evet.
Türkçe o dönemde hala yeterli olarak görülmüyor. Ve Fatih Ali Kuşçu'yu davet ediyor.
Ali Kuşçu'yu davet ediyor. Evet.
Çok büyük bir alim ama Ali Kuşçu şanssızlığımız 2 sene sonra vefat etmiştir.
Hı hı. Evet.
Ama Molla Lütfü gibi şeyleri yetiştirmiştir. Yani kendi dönemi fütuhatın yanı sıra çok büyük bir entelektüeldir.
Ahmet Paşa'nın bir idam ettirilme kararı var.
O tabi Ahmet Paşa ile kendi döneminde şairle arası bozulmuştur.
Evet. Hı hı.
Fakat Ahmet Paşa'nın bazı problemleri vardır.
Dedikodu.
O problemlerden dolayı tavrı konulmuştur.
Ama Kerem kasidesiyle o idamdan kurtuluyordu bildiğimiz kadarıyla.
Tabi. Tabi yani şeyleri var çünkü bazı içki vesaireyle şeyleri, Melih'i de aynı şekildedir.
Evet.
O tür şeylere izin vermiyor mesela. Böyle derler işte Fatih şöyleydi böyleydi içeride öyle değil. Fatih Sultan Mehmed içki kullanmayan bir padişah. Yani o çünkü Melih'i saraydan sürüyor yani. Sırf o yüzden dolayı Fatih Sultan Mehmed kendi döneminde komple bir hükümdarlık örneği olmuştur ve Türk tarihinde de hala izi devam eden bir padişahdır.
Evet. Teşekkür ederiz.